Aa, bir şey geçti oradan.
Nasıl yani geçti?
Galiba köpek balığı gördüm.
Ayaz saçmalama ya.
Şaka şaka.
Sana karaya inene kadar şaka yapmayı yasaklıyorum, anlaşıldı mı?
Evet. Bu kadar açılmak yeter.
Adam hiç beni duymuyor ya, hiç dinlemiyor bile. Kime konuşuyorum ki?
Heh, gel bakalım. Öncelikle balık tutma dersime hoş geldin.
Ben bu dersi hiç sevmiyorum.
Sen geç bakayım bu tarafa. Geç bakayım. Otur. Otur şuraya. Heh. Tut şunu. Şimdi önce misinanın ucuna şu yemleri takıyoruz. Ki balıklar gelsin, değil mi? İşte bu kadar. Heh, ders bitti. Sonrasında oltayı denize atıyoruz. Hadi at bakalım.
Nasıl atacağım?
Şimdi tut şunu da. Tut şuradan. Önce geriye doğru alıyoruz.
Atıyorum, hazır mısın?
At bakalım.
Ne olacak şimdi?
Bekleyeceğiz.
İyi, bekleyelim bakalım. Niye benimle bu kadar uğraşıyorsun?
Nasıl yani?
Ne bileyim, sana haksızlık yaptığım zamanlarda bile yanımdasın. Bırakmıyorsun beni. Başkası için ağladığımı görüyorsun. Ona rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Neden?
Bilmem. Galiba üzülmene dayanamıyorum. Sen hiç üzülme. Çünkü çok güzel gülüyorsun. Sen gülünce dünya daha güzel bir yer oluyor sanki.
Ah! Yakaladım galiba bir tane.
Çevir onu. Çevir, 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 çevir. <laughs> Tebrikler. Dersi geçtin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.